Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak sizlerle?
Girelim. Ne girelim arkadaşlar?
Burak bir sen benim videoma karışma ya.
Burak ben sana karışmıyorum. Ben video şey yapıyorum. Ne girelim arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar.
Kendi videonu çek. Arkadaşlar Burak'a aldanmayın. Yanında Burak var. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Başlayalım. Oh, evet, dur.
Bildiğiniz gibi benim bir tane inek ahırım ve tavuk ahırım var.
Burak sen Minecraft mı oynuyorsun?
Evet.
Ben de P U B G oynuyorum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Amacım on abone olmak.
Arkadaşlar siz de bana abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Toprağa da aynısını yapın. Bana da aynısını yapın.
Bu arada Burak seni duymuyorlar.
Ben kendime diyorum lan. Kendi videomu diyorum. Toprağa da abone olun. Bana da. Ben Toprak on abone olmak istiyor. Ben yirmi abone çünkü ben çünkü ben on abone oldum. on abone geçtim bile. on üç aboneyim.
Burak yalan söyleme, sen benim videoma diyorsun ya.
Hayır ya, kendime diyorum.
Kapat sesi o zaman, kapat.
Bana emir verme.
Kapat sesi.
Arkadaşlar siz toprağa aldanmayın.
Burak sesi kapatalım ya.
Kapatmayalım. Kendime konuşuyorum ben. Sana konuşmuyorum. Karışma öyle.
Benim videomla karışıyor ama. Arkadaşlar siz Burak'a aldanmayın. Boş boş konuşuyor işte. Burak bak bana videomda kavga çıkarttırma.
Sen de kapat Toprak.
Arkadaşlar siz buraya aldanmayın. Ne alacaktık biz? Neyse boş verelim. Ya ne oluyor? Bir madene mi insek? Yok, bu madeni ben hiç beğenmemiştim. Suyun nereye kazsak? Bence şura uygun. Tam şura. Aa. <clears throat> Hedef demir veya elmas bulmak ama inşallah buluruz. Aa, ben bir şey unuttum arkadaşlar. Meşale yapacaktım. Arkadaşlar ben bir meşale yapıp geliyorum.
Geliyorum.
Arkadaşlar elli altı tane meşale yaptım. Şimdi bir gidelim.
Neyse bir odaklanamıyorum ki oyunun kasıyor.
Benim de oyunum kasıyor. Şimdi kazabiliriz. Pat, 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 pat.
Ne oluyor? Burada bomba patladı.
Arkadaşlar madenden çıkamazsak ben game mode'dan çıkacağım.
El.
Yani game mode'dan yukarıya çıkacağım.
Saçma. Saçma. Saçma.
Hadi. Yapma. Suyun altı mı indi bura? Arkadaşlar game mode'dan çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Çabuk hadi. İnşallah suda boğulmayız. Dibe batma, dibe batma. Hadi çabuk ya.
Abi dur oyunumuzu oynayalım ya.
Çık arkadaşlar.
Be, P U B G
Çık çık çık. Çık çık çık.
nasıl oldu?
Başka tarafa kazmak. En iyisi.
Nasıl abi işi?
Şurayı kapatalım da.
Bismillah.
Pat pat. Tamamdır. Şimdi geri geçebiliriz. Bala. Kazmamızın canı çok az. Arkadaşlar bugün de hep aksilik tutuyor ya.
Arkadaşlar ben bir kazma yapıp geliyorum. Kusura bakmayın. Videoyu durdurup duruyorum.
Arkadaşlar bu ne ya? Çek şunları. Çek çek.
Geldim arkadaşlar.
O zaman drop
Arkadaşlar özür diliyorum. Aksilik çıkıp duruyor. Önceden videoyu video çeksek çekeceksen önceden hazırla diyorsunuzdur şimdi eşyalarını. Haklısınız. Şuradan devam edelim.
Bak gelen giden yok. Biz alacağız drop'u.
Hadi. Güzel bir madene geldik. Ha. Arkadaşlar burası bizim kazdığımız maden. Buraya bir tane şey,
Lootladım. Lootladım. Şu an elimde bir tane Groza var arkadaşlar.
zombi sesleri. Şu aradan bir tane demir külçesi çıksa ya.
Ben A V M falan sandım.
Kas kas kas. Kazıyoruz. Arkadaşlar size Minecraft'taki şu artı yön bulma yerini, şu artıyı size göstereceğim. Yarın veya bugün size o, o videoyu atacağım.
Aa drop'in yok. Bak onu, onu da lootlardık arkadaşlar. İki drop lootlarsak beğeni atın. Hadi bir de abone. İki drop lootlarsak beğeni de abone atın.
Arkadaşlar ben de e, şey e, özür dilerim yanlış anlamayın ama
İki drop lootlarsak abone olun, beğeni atın.
şey e, ben yani günde üç video atmak zorundayım çünkü o doğrulama diye bir şey var arkadaşlar.
Vallahi ben kapalı drop vallahi. İki drop lootlayacağım orada.
Burada da bir o doğrulamayı da ben bilmediğim için
Vallahi lootladım. R P G. Vallahi bir R P G.
yapamıyorum arkadaşlar.
Seviye çanta.
Kusura bakmayın.
Seviye. Seviye.
Siz için yarın da şey yapacağım.
Bunların hepsi varmış seviye. Zaten ben de bunların hepsi var.
Video atacağım ama üç video çünkü doğrulama var.
Arkadaşlar çok iyiyiz. İki drop lootladık. Abone olun, like atın, yorum yapın. İki drop lootladık arkadaşlar. O da dolayı.
Aa, nereye kazıyoruz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, oyuna bir şey oluyor. Kendi kendine döndürüyor ya.
Yok. Bak bende Groza var abi.
A-
Kocaman abi. Arkamda fena.
Abi kapat şurayı, kapat.
Bak.
Aa, her aksilikte bizi bulur ya. Her aksilikte ya.
Fena vurdular beni.
Şu tarafa doğru kazmak zorundayız. Meşalemizi alalım. İşte şura uygun.
Ama drop'u lootladım arkadaşlar.
Karanlıklara doğru gidiyoruz. Galiba iki altmış dörtlük falan taşımız olacak. İki stek diyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar çok
Amacım on abone olmak.
bu maç için biz beğenilir ya. Ben tam beğenirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz demir bulup geliyorum.
Valla çok mükemmel bir maç. Maç da
Sizin için hepsi. Hatta yok ya. Siz izlemeye devam edin. Çünkü rahatsız olursunuz.
Eğer yine alırsam
Videoyu durdurmak istemiyorum ikide bir.
da iyi şeylerden bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Size asla iyi şeylerden bahsetmeyeceğim.
Şuraya.
Bahsedince çok.
<sighs> Zaten kazmamız da bitti.
Benim lootum piyano oldu.
Kazmamızın canını bitirdik. Bakın.
Öldüğünüze göre arkadaşlar kanala abone olun.
Bir tane de elimizle kazalım ve gidelim.
Like atın. Yorum yapın. Bildirimleri açın.
<laughs>
Abone olmayanın kafasına bu bu bu, bu A V M'yi sıkarım. <laughs> Şaka şaka. Neyse.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Hadi abone olun. İki drop lootladık.
Like atmayı unutmayın.
Ona, onun için de abone olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Yorum yapın.
Sizin için madene indik. Bay bay.